Hı hı.
Hey sen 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 sen.
Hani ya?
Kovala gelsin inceden.
Tabi tabi.
Hayat size gülmezken.
Lan ne oluyor?
Hayat size gülmezken TikTok çekerdik birader.
Hey sen sen hey hey sen, kovala gelsin inceden. Hayat size gülmezken TikTok çekerdik birader. Hey sen sen hey hey sen, kovala gelsin inceden. Hayat size gülmezken TikTok çekerdik birader.
Gönder gelsin hadi onu vurdur. Zirvedeyim babuş gel beni durdur. Prim yapmayı bırakıp beni sustur. Vurdur vurdur belki çocuk olur. Selam bebek Mugo bu sefer aslan. Kelebek öldü arkana yaslan. Ver sesi son ses ufaktan hızlan. Burası Adana benim babam. Yarışı seversin bunu iyi bilirim. Yokuş aşağı gitmeyi seversin. Hızlısın ama ben buna iyi gülerim. Kırmızı ışıkta yine benimsin.
Amacınız prim, yeter beni germeyin. Zaten ortalık gergin, bence fazla esmeyin. Amacınız prim, yeter beni germeyin. Zaten ortalık gergin, bence fazla esmeyin.
Salla kalçayı salla salla. Keşfele düşecek iyi valla. Dansöze gerek yok galiba. O zaman durma kalçayı salla.
Herkes ünlü ettin TikTok, görünürde bir bok yok. Karı gibi kıvıranlar çok, biz yapınca insanlar şok.
Herkes ünlü ettin TikTok. Görünürde bir bok yok. Kar gibi kıvıranlar çok. Biz yapınca insanlar şok.
Senin benimle derdin ne? Derdin varsa otur dinle. Dert babası oldum sayende. Senin benimle derdin ne?
Senin benimle derdin ne? Derdim varsa otur dinle. Dert babası oldum sayende. Senin benimle derdin ne? Karı gibi kıvıranlar çok.
Biz yapınca insanlar şok. Amacınız prim, yeter beni germeyin. Zaten ortalık gergin, bence fazla esmeyin. Amacınız prim, yeter beni germeyin. Zaten ortalık gergin, bence fazla esmeyin.
Alışman lazım yokluğuma. Bensizlik zor bunu anla. Unut geçmişi bakma ardına. İt olsan bağlama kapımda.
Senin benimle derdin ne? Derdin varsa otur dinle. Dert babası oldum sayende. Senin benimle derdin ne?
Herkes ünlü ettin TikTok. Görünürde bir bok yok. Karı gibi kıvıranlar çok. Biz yapınca insanlar şok.
Herkes ünlü ettin TikTok, görünürde bir bok yok. Karı gibi kıvıranlar çok, biz yapınca insanlar şok.
Biz yapınca insanlar şok.